Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sevgilini test et ilk bölümüyle yayındayız. İnsanlara sevgilin var mı soracağız. Sevgililerini test etmelerini isteyeceğiz. İlk bölümümüz olacak. Herkesten yorum ve like bekliyorum. Eğer sevgilisini aldatmayan biri olursa bizden 5000 TL ödül kazanacak. Öyleyse beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Haydi videoya başlayalım arkadaşlar. Merhaba abicim. Sevgilini test etmek ister misin? Bir programımız var. Sevgilini test edersen 5000 TL ödül kazanacaksın.
Hayır evliyim ben. Sevgilim falan yok eşim var.
Merhaba abicim. Sevgilin var mı?
İşim var sağ olasın.
Evet arkadaşlar ya herkes sevgilisine çok güveniyor ya da kimse sevgili bulamıyor muhtemelen. Merhaba abicim. Sevgilin var mı?
Sevgilim yok 10 tane çocuğum var.
Sevgiliniz var mı? Mı?
Evliyim ya.
Eşinizi test etmek ister misiniz?
Aa, ay yok çok teşekkür ederim.
5000 TL'lik bir ödülümüz var.
Çok sağ ol.
Tamam rica ederim. Sevgilini test etmek ister misin?
Evliyim ben arkadaş.
He. Sevgilinizi test etmek ister misiniz peki? Sevgilisi yok kimsenin arkadaşlar. Ya da kimse sevgilisini test etmek istemiyor. Ortada büyük ödül var ama kimse istemiyor. Merhaba kardeşim. İsmin nedir?
İsmim Murat.
Sevgilin var mı?
Sevgilim evet var. Neden sordunuz?
Sevgilini test etmek ister misin? Sadakat testi yapıyoruz. Eğer sevgilin seni aldatmazsa 5000 TL ödül kazanacaksın bizden.
Sevgilime güveniyorum. Neden olmasın? Test edebiliriz.
Kaç yıldır sevgilisiniz?
İki yıllık bir ilişkimiz var. E, 6 aydır da yaklaşık sözlüyüz.
Tamam.
Ben dün gece geldim Türkiye'ye. Ukrayna'da olduğumu biliyor.
Ha normalde yurt dışındasın.
Aynen şu an e, haberi yok buraya geldiğimden.
Tamam. Evet.
Evlilik teklifi edeceğim ona. Yüzük aldım haberi yok.
Ha evlilik teklifi edeceksin.
Aynen.
Tamam bizim vesilemizde olması aslında güzel olur. Buradan kahve takımında biz sana hediye edeceğiz bu arada ekip olarak hediyemiz olsun.
Eyvallah çok.
E, Buradan eğer sevgilin testi geçerse ne söylemek istersin ona?
Sevgilime güveniyorum. Testi geçeceğini de düşünüyorum zaten. Onu çok seviyorum.
Tamam hazırsan ofisimize geçelim istersen.
Aynen geçelim.
Ofisimiz burada yakın. Detaylı olarak biz ekip arkadaşımızı oraya yönlendireceğiz.
Tamam.
Sen bize adresini verirsin detayları konuşuruz.
Okey.
Gel abi.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum merhaba.
Sevgilinle ne kadar süredir birliktesin?
6 aydır birlikteyiz.
Peki test olmayı şu anda kabul ettin. Aldatmazsa seni 5000 lira kazanacaksın. Sence seni aldatır mı?
Ben sevgilime güveniyorum. Aldatmayacağını düşünüyorum. Zaten dediğim gibi haberi yok şu an buraya geldiğimden. Yeni geldim Türkiye'ye. E, Almanya'daydım. E, Buraya geldiğimden haberi yok şu an. Bizimki uzaktan ilişki. Siz karşıma çıktınız. Bir nevi iyi oldu. Ben de test etmeyi kabul ettim zaten. Zaten önceden YouTube'da böyle bir proje görmüştüm. Ben dediğim gibi sevgilime güveniyorum. Hani bir test de ben etmek istedim. Bakalım ne olacak. Aslında ona güveniyorum ben. Hepimiz insanoğluyuz sonuçta. Aldatır mı aldatmaz mı? İnşallah testi geçer diyorum.
Bu arada ismin neydi?
Benim ismim Murat.
Murat, şimdi sevgilinle ortak bir arkadaşını bir parka, bir oturabileceği bir konuma çağırabilir misin? Var mı?
Evet, eee, Sena diye bir ortak, ortak arkadaşımız var. Onu arayabilirim.
Çok güzel.
Eee, bir yere davet edebilirim yani herhangi bir istediğiniz bir yere problem değil.
Süper. Ee, senden ricam şimdi sözlünü bir yere çağır, davet et ve sonra...
Tamam arkadaşımızı, eee, ortak arkadaşımı arayayım. eee, davet etsin onu. Zaten ben geldiğimden haberi yok buraya.
Bu arada siz nişanlı mıydınız?
Dediğim gibi zaten ilişkimiz uzun süren olduğu için artık ciddiye döktük. Sözlüyüz şu an.
Sözlüsünüz. Çok güzel.
Evlenme teklif etmeyi düşünüyorum ona. Alo.
Merhaba Sena, nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Bir şey rica edecektim senden. Ee, Annelena şu an konuşuyorsun. Çok güzel. Ee, aynen aynen. Ee, haberi yok ama bak lütfen sakın söyleme. Benim Türkiye'ye geldiğimden haberi yok. Şu an ona bir YouTube şakası çekmek istiyorum. Ee, sakın ha sakın benim Türkiye'ye geldiğimden haberi yok. Söylemiyorsun sen de. Ee, onu bir yere davet edebilir misin? Aynen aynen. Ee, siz fark etmezsin buluştuğunuz bir yerde olur. Kafe, park fark etmiyor. Sen onu bir yere davet et. Ee, Konumu be- bana gönderiyorsun.
Konumu da bize yolla.
Ee, ben arkadaşlara veriyorum. Arkadaşlar oraya gidiyor. Okey. Tamam sen e, sen gitmiyorsun oraya. Sadece onu gönderiyorsun. Geleceğim diyorsun. Buluşacağız diyorsun. Sen oraya aynen e, sen oraya e, gitmiyorsun. Çağırıyorsun onu. Tamam. E, sakın sen gitme. Konumu bana gönderiyorsun. Arkadaşlar zaten e, gönderdiğin yere gidecekler. Benim geldiğimden de sakın sakın bahsetmiyorsun. Tamam dikkat et görüşürüz. Çağırdım şu an. Birazdan konum gelecek.
Tamam arkadaşlar arkadaşları yönlendireceğim şimdi konuma bilgisini geçsinler bizlere.
Ekip arkadaşlarınız. Tamam.
Hazırsan geçelim o zaman videoya.
Geçelim.
Evet ekip arkadaşlarımız şu an parka gitti. İstersen şu kızdı değil mi? Göstereyim şöyle.
Aynen benim sevgilim. Doğrudur.
Tamamdır. Ee, şu an ekip arkadaşımızla iletişim halindeyiz. Ee, şimdi biz buradan ona komutları vereceğiz. Ona göre şey yapacağız. Sen de buradan hepsini canlı canlı izleyeceksin.
Okey.
Güveniyorsun.
Tabii ki de.
Tamam. Hazırsan başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi ekipten mesaj geldi. Konumu atmış yaklaşık 6-7 dakika yürüme mesafesinde arkadaşlar bu park bayağı büyük bir park. Dikkatli bir şekilde gizli bir şekilde gideceğiz. Arkadan ekipmanlarımızı alıp kuracağız. Gizli kameralarımızı yerleştireceğiz. Ondan sonra kaydımıza başlatacağız. Umarım güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar sizlerden gerçekten bu serinin ilki için bu video mükemmel bir like bekliyorum. Mükemmel bir destek bekliyorum. Desteklerinizi unutmayın. Bakalım sevgili test videosu nasıl çekiliyormuş herkese göstermiş olalım. Hadi yapıştıralım let's go. Evet arkadaşlar şu an kızın yanına yaklaştım. El Rey'in taktiği, limon taktiği. <coughs> Merhabalar. Rahatsız ediyorum ama bir şey rica edebilir miyim? Az önce kız arkadaşımı bekliyordum yaklaşık yarım saat önce. Kendisiyle bir date'e çıkacaktık fakat beni ektiği için çıkamadık. Böyle bir şey gerçekleştiremedik. Onunla limonata almıştım. Limonata içecektim ama nasip olmadı. Sizinle içsem olabilir mi? İçme ya da bir bardak versem içer misiniz?
Tabii olur.
Tamam şöyle doldurayım.
Yani bunu kabul etmesi bence çok saçma. Hayır istemiyorum falan da diyebilirdi. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum.
Bence susamıştır muhtemelen.
Devam.
Sen yine de şey yapma devamını izleyelim.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ee, ben şu ileriye doğru gidip hemen geliyorum.
Tamam.
Ben de sizinle oturup limonata eşlik edebilir miyim? Müsaitseniz. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Ya sen bu arada ne kadar sosyal bir kızsın ya. Bu tek başına mı oturuyorsun?
Evet.
Hiç arkadaşın falan filan yok mu? Ne yapıyorsun burada? Kimi bekliyorsun?
Ya aslında kimseyi beklemiyorum. Normalde dışarı çıktım öyle. Benim evim yakındı.
Tamam. Eyvallah.
Bir hava almaya falan çıktım öyle.
Hmm, peki bir erkek arkadaşın vesaire birisi var mı hayatında?
Nişanlım var.
Ne diyorsun sen? Ciddi olamazsın.
Ee, kaç senedir nişanlısınız?
Şöyle söylüyor 6 ay oldu. Uzun dönemli bir ilişki bizim ilişkimiz zaten.
6 ay.
İlişkimiz 3 senelik. Zaten geldiğimden benim haberi yok buraya. Evlenme teklif etmek için geldim.
Ha, şu an evlenme teklif etmek için geldin o zaman.
Evlenme teklif etmek için geldim. İşlerim e, Almanya'da biraz e, uzun sürdüğü için pek gelip gidemedim.
Sürpriz oldu.
Yaklaşık 2 aydır falan görüşmüyoruz.
Yani sen bu testten geçerse mi evlenme teklif edeceksin?
Tabii ki de bu testten geçerse evlenme teklif edeceğim. Yoksa hayatımın 3 senesi boşa gitmiş olacak.
O zaman umarım geçer.
Gerçekten çok değer verdiğim ve sevdiğim bir kız.
Doğru. Umarım geçer testten valla bizim temennimiz o yönde.
İnşallah geçer.
Bu arada arkadaşlar biz de yeni öğrendik. Arkadaş normalde nişanlıymış. Biz e, genelde biliyorsunuz bu konsepti sevgililerle yapıyoruz. Arkadaşımızın nişanlı olduğunu şimdi öğrendik. İzleyelim videosunu bakalım. Umarım aldatılma olmaz.
Teşekkür ederim.
Kaç aydır haftadır nişanlısınız ya da senedir? Şöyle koyalım da çevreyi kirletmeyelim.
Yani şöyle söyleyeyim, aaa, yaklaşık 1 yıl kadar falan oldu nişanlanalı.
Hı hı.
Gelmesini bekliyorum öyle Türkiye'ye.
Ha, Türkiye'de değil kendisi. Nerede? Sevdiğin bir insan mı?
Hayır yok, kendisi normalde Türk.
Ha Türk kendisi normal.
İş için gitti oraya.
Ha, ben şey olarak düşündüm. Avrupa biletinmiş falanmışın gibi görüşüyormuşsun gibi.
A, yok hayır. Öyle bir şey olsa ben
E, Avrupa bileti diyordu. Sen evlenip yurt dışına mı e, taşınmayı düşünüyordun yoksa e, yani evlendikten sonra Türkiye'de mi yaşayacaktınız?
Benim şöyle söyleyeyim sana. Birincisi Avrupa biletimle falan konuşmasına bu şekilde nasıl müsaade ediyor? Yani ona bir tepki göstermiyor. Bu biraz saçma geldi bana. İkincisi de ki biz onunla zaten anlaştık. Evlendikten sonra e, yurt dışına taşınacağız.
Yurt dışına taşınacaksınız, orada devam edeceksiniz.
Aynen. Orada güzel düzenimizi kurup e, orada hayatımıza devam etmeyi düşünüyorduk. Ama e, bana karşı konuşmasına bir tepki göstermemesi gerçekten canımı sıkmaya devam ediyor.
Umarım bir problem olmaz kardeşim. Valla ben de senin canı gönülden evlenmeni istiyorum.
Umarım.
İlk bölümümüz. Hani zaten yüzük de almıştın, sürpriz yapacaktın.
Aynen.
Gele gele konuşmuştuk seninle.
Aslan?
Hayır.
Aslan. Balık?
Hayır ama yükselenim evet.
Yükselen? Neye yükseliyorsun mesela en çok? Ha balığa. Benim de ikizlerim balık. Şey ikizlerim diyorum pardon. No peçete falan filan da yok.
Tamam, tamam, bende ıslak mendil var.
Vallahi. Dur ben sileyim ya. Dur ben yardımcı olurum. Nereni sileyim? Bak yüzüklere gelmiş ya. Şimdi bunların değeri meyri düşmesin. İstersen çıkart falan.
Saçma.
Şart.
Dokunmasına nasıl müsaade ediyor gerçekten anlamıyorum. Şu an yani sinirden gerçekten elim ayağım titriyor.
Evet bir temas var.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani
Yardımcı olmaya çalışıyor bence ama bilmiyorum tam olarak. Şu an sanki.
yani arkadaşınızın gerçekten niyetinde e, tamam rolüne çok iyi çalışmış eyvallah ama bizimki nasıl bu şekilde tepki verir hiç anlamış değilim gerçekten.
Evet abi.
Çok yani yani bazı şeylerde beni hayal kırıklığına uğrattı gerçekten. Bu şekilde beklemiyordum yani farklı bir tepki vermesini bekliyordum.
Evet ben sizi anlıyorum. Yani yüzüğünüz falan hazır.
Yani benim ona beslediğim duyguları onun da bana beslediğini düşünüyordum.
Evlenme aşamasındasınız.
Bazı şeylerde beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı. Zaten sizinle röportaj yapmadan önce e, yüzük almıştım. Yüzük evde duruyor. Evlenme teklifi dediğim gibi edeceğim ben ona.
Ya, şöyle söyleyeyim Yani şöyle söyleyeyim, uzun zaman bir insanla zaman geçirince ve o güven oluşuyor ve, hani, o güvene dayalı olarak temelleri atıyorsun o ilişkide.
Hani sen ona güveniyor musun ya da o sana güveniyor mu? Tamam ama sence kaç sene oldu?
İki sene oldu.
O güven var mı sence?
Var.
Sence o senin Ukrayna'da hiçbir kızla aldatmadı mı? Ukrayna'da bir sürü güzel kız var.
Savaşın ortasında beni aldatacağını
Hiç fark etmiyor. Onlar savaşmayın sevişin diye pankart asmışlar kocaman.
Bu arada görüyorsun e, güvenden bahsetti. Ha, hala güveniyorum dedi. Bence sen biraz abartmış gibi geldin bana.
Ya ben mi acaba işte bilmiyorum abartıyorum. Zaten dediği gibi uzun uzun zamanlı bir ilişki olduğu zaman tabii ki de zaten kendisi de söyledi.
Çünkü güvenle alakası dedi bir sıkıntım yok.
Karşılıklı güven oluyor dedi.
Ya yaptıysa?
ben yaparsa ben de intikam alırım açıkçası.
Hayda. Cidden mi?
Ha?
Kimle alırsın?
Aa, birisiyle de değil canım birileriyle yaparım. Tek başıma yapacak değilim.
Ha birileriyle bir de.
Bütün kızlar hayır öyle bir şey değil.
Threesomes. Ne? Ha ben öyle anladım pardon.
Benim hayır.
Özür dilerim. Ne?
Benim intikam alma şeklim aldatma olarak değil biraz daha farklı.
Ne?
Daha önce aldatma tarzı yani sen aldatmadın değil mi? Öyle bir şey yaşamadı.
Ya tabii ki de sakınlık ben öyle bir şey olmadı ben seviyorum zaten.
E, çünkü biraz kinci arkadaşın herhalde anladığım kadarıyla birileriyle öyle bir şey yaparsa birileriyle yaparım dedi.
Ya e, şöyle söyleyeyim onu gerçekten çok iyi tanıyorum. Hani biraz uzak mesafe ilişkisi olduğu için belki bazı huylar edinmiştir kendine ama dediğim gibi ben artık buraya geldim. Umarım testi iyi bir şekilde geçer. Geçerse zaten bunların üstesinden beraber biz geliriz.
Beraber evliliğinize devam edeceksiniz. Yani geçerse zaten evlenme hazır.
Tabii ki de
Evlenme teklif edip düğününüz inşallah olacak.
umarım tabii ki de bunu zaten geçerse e, zaten bu teste gerçekten çok iyi oldu benim karşıma çıkmanız. Size de çok teşekkür ederim.
Yok ne demek.
Gerçekten iyi bir fırsat elime. Testi eğer geçerse hayatımın kadını olabilir yani.
Tamam.
Bu arada tanışmamızın niyetine bir kahve içebilir miyiz? Yani ısmarlayabilir miyim?
Olur ama bir şey söyleyeceğim. Ee, sen ben- <laughs> evet.
İsmimi mi? Yasin bu arada memnun oldum Aleyna.
Memnun oldum.
Ee, erkek arkadaşının arabası neydi?
Erkek arkadaşımın arabası
Var mı bu arada?
ya var da şöyle söyleyeyim. İki tane arabası var ve ben arabalardan hiç anlamıyorum. Bir tanesi Peugeot.
Hmm. Tamam.
Hangi seriden bilmiyorum.
Tamam.
Çok saçma ya. Elini sıkması, hayır e, teklifini kabul etmesi çok saçma gerçekten geliyor bana şu an.
Anlıyorum ben seni gerçekten bu yaşadığın duyguları anlıyorum. Çok zor.
Ya devamının gerçekten iyi yere gideceğini düşünmüyorum artık. Bak yani elini sıkması aniden teklifini kabul etmesi gerçekten çok saçma geliyor bana.
Umarım evet.
Bunları kabul etmemesi lazım. Yani ya ben zaten bu kadar boşlukta olduğunu bilmiyordum. Gerçekten çok seviyorum onu. Hani bu kadar boşlukta olduğunu bilseydim ben onun ve ikimiz için ben orada çalışıyorum. Güzel bir hayatımız olsun diye çalışıyorum. Ha, gerekirse işimi gücümü bırakır gelirdim ben yani.
Ha, işini gücünü
Bu şekilde boşlukta olduğunu gerçekten bana hiç hissettirmedi yani. O kadar konuştuk, yazıştık. Hiç bana hissettirmedi yani. Her zaman işte bir tanem, aşkım, seni seviyorum. İyi bir yuvamız, iyi bir geleceğimiz olacak. Gerçekten bunları görmeyi beklemiyordum. Çok kötü kareler, çok kötü görüntüler benim için çok çirkin bir davranış sergiliyor gerçekten. Ya şu an görüntüler canlı sanırsam.
Evet evet. E, şu an birebir arkadaşımızla iletişim halindeyiz. O konuda hiçbir problem yok ama istersen testi durdurabilirim.
Yok yok e, lütfen e, devam edelim.
İstersen devam etmeyebiliriz. Bu senin hakkın.
E, ben sonunun ve sonucun nereye bağlayacağını çok merak ediyorum. Lütfen devam edelim.
Tabii ki bu senin seçimin.
Araba kullanabiliyor musun?
Evet.
Peki e, arabamı versem kullanabilir misin? Bana şoförlük yapar mısın?
Yaparım da başımıza bir şey gelmeyecekse BMW çünkü bu.
Hiç sıkıntı yok. Ehliyetin var mı?
Var ama evet.
Araba kullanmayı biliyor musun? Tamam, ben sana güveniyorum.
Ehliyetim olduğuna göre var.
Ben sana güveniyorum.
Beni evime kadar bırakabilirsen başka hiçbir şey istemem senden.
Yakın mı?
Yani buraya 7-8 dakika mesafede.
E kahve içmek gidecektik. Evi de beni bırakıyorum.
Tamam kahve içelim ondan sonra belki evime bırakırsın.
Tamam.
Gerçekten.
Bunun sonucu ne olursa olsun ben istemem sizin aranızın bozulmasını gerçekten bunu samimi söylüyorum.
Ama şu, şu an gerçekten yani sonuç buna bağlanıyor.
Umarım bir problem yaşamazsınız.
Aramız bozulacak gibi. Ben iki yılımı ona verdim. Benim konuştuğum, benim tanıştığım, benim sevdiğim kız bu olamaz ya. Gerçekten bu olamaz. Şu an farklı bir kişilikte yani. Yani bir tepki veremiyorum şu an bir yorum yapamıyorum ben buna ya. Lütfen kız arkadaşım bu olamaz ya. Lütfen ben gitmek istiyorum oraya. Ya gerçekten yani e, canlı canlı ben orada görmek istiyorum lütfen.
Tamam. Tamam ekip arkadaşımızla konuşalım istersen.
Yani burada delireceğim yani.
Ekip arkadaşımız yanından ayrıldıktan sonra biz oraya geçebiliriz. Problem değil ama şu an suyunu iç bence sakinleş.
Tamam ben geç gitmek istiyorum. Ben yüzleşmek istiyorum. Ben gerçekten yüzleşmek istiyorum.
Otur. İki dakika daha otur.
Böyle bir şey olamaz ya.
Haklısın ben seni anlıyorum. Otur istersen şöyle suyunu iç. Ee, sonuç dediğim gibi ne olursa ne olsun ekip arkadaşımız zaten şu an orada. Ekip arkadaşımızla iletişim halindeyiz. İstersen ekip arkadaşımız oradan çıktıktan sonra biz yanına geçebiliriz. Ee, yüzleşme olur ama lütfen senden sakin olmanı rica ediyorum bu konuda.
Hayır, ben gerçekten yüzleşmek istiyorum.
Sana istiyorsan eczaneye falan filan uğrayalım. Bir şeyler falan filan alalım.
Ay yok teşekkürler. Bunları atalım bu arada.
Yeğenim.
Hı?
Ha o benim kardeşim ya. Gel gidelim kız.
Kardeşinle mi geziyorsun?
Ya bizim çocuklardan ya. Biz burada bir sürü tanıdık var. Herkes tanıyor bizi falan. Sıkıntı yok yani.
Ay o zaman tutmayayım elini. Çok sıkıntı olur bak.
Yok yok problem olmaz. Hiç sıkıntı olmaz. Tutmazsan problem olur.
Ya şu an el ele tutması çok saçma. Lütfen beni oraya götürür müsünüz?
Kardeşim tamam tamam sakin ol.
Evet.
Gerçekten mi?
Arkadaş olduktan sonra sarılabilirsin.
Hmm.
Ekildiğine o kadar çok üzüldüm ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Seni niye ektiler?
Ya beni hep ekiyorlar ya. Ben hep böyle şey taraftayım böyle kötü nötr taraftayım. Senin erkek arkadaşın yok muydu?
Var.
Ee, erkek arkadaşın yurt dışında ama ona sadığım demiştin.
Evet.
Onun olmasına rağmen hem benimle date'e çıkıyorsun.
Ya şöyle bir şey var. Çok özür dilerim. Lafını bölüyorum.
Yok önemli değil.
Biz seninle hani tanıştık az önce.
Evet.
Yani gördüğüm kadarıyla kötü bir çocuk da değilsin. Kötü bir insan da değilsin.
Yani değilim. Yani öyle düşünüyorum. Öyle olmadığımı düşünüyorum açıkçası.
Şöyle bir şey var. Ne kadar hani aldatmadı diye eminim diye konuşsam da aslında ye- şeyler
Sence aldatmak sadece cinsellikle mi yapılıyor? Yani böyle bizim temas etmemizde ya da benim de farklı bir yere çıkmamla.
o birazcık duygu, duygu ve bakışma, bakışla alakası var.
Ya da onun haberi olmuş olsa.
Bakış açısıyla alakası var ki ben şu an aldatmış sayılmıyorum ki hani çok da önemli bir şey değil. Beraber arabaya oturuyoruz, kahve içmeye gidiyoruz.
Peki bunu o yapsa yani sana yani farklı bir kızla çıksa.
Onu öldürür, yapamaz, yapamaz.
Yapamam. Şunu alabilir miyim?
Tabii.
Kendine dikkat et tamam mı? Ya da etme benim hiç umurumda değil.
Tamam tamam.
Gidelim artık bir dakika bile beklemek istemiyorum.
Tamam. Ama sizden ricam sakin olun lütfen.
Tamam lütfen. Artık gidelim.
Hazırsan e, gid- gidiyoruz şu an.
Şu an hazırım.
Ekip arkadaşımızla konuştuk zaten.
Evet gitmek istiyorum. Bir an önce gitmek istiyorum. Ben arayacağım onu birazdan. Şimdi aşağı inecek. Ben onunla yüzleşeceğim orada.
Evet istersen bir ara ona göre gidelim biz. Ekip arkadaşımız zaten oradan ayrıldı. Bu arada dediğim gibi senden ricam bak sakin ol. E, herhangi bir problem olmasını istemem. Çünkü tamam.
Tamam ben arayacağım onu şimdi. Tamam bir saniye. Alo. Aleyna nasılsın? Aynen. Aleyna diyorum şu an. Ee, evet dün gece geldim ben aynen. Birazdan geleceğim kapının önüne. Bir aşağı inme şansın var mı 5 dakika? Biraz konuşalım seninle. Yo ben sakinim gayet. Sorun yok sadece gö- görüşeceğim. Yeni, daha dün akşam yeni geldim ben. Seninle bir görüşeceğim tamam. Hadi birazdan oradayım 5 dakikaya görüşürüz. Tamam ben aradım kendisini geçelim.
Tamam o zaman geçelim.
Ya biz daha gelmedik mi ya? Lütfen biraz daha hızlı gidemez miyiz ya?
Az kaldı. Şu an gidiyoruz. Biraz trafik var görüyorsun kardeşim. Ben de oraya gitmek istiyorum.
Ya ben gerçekten anneme, babama, eşime, dostuma ben ne diyeceğim? Ben gerçekten mahvoldum ya. Yani bunu bize nasıl yapabilir? Aklım almıyor. Gerçekten aklım almıyor. Acaba çok merak ediyorum. Yani karşıma çıktığı zaman ne diyecek bana? Yani ne cevap verecek, ne tepki verecek? Şimdi yaptıklarından sanki ben habersizim gibi. Yani karşıma çıkacak, o hoş geldin sarılacak falan. Sakın sakın. Gerçekten bunu bize yapmayacaktı. Ya artık bana var ya yemin ederim dokunmasına bile tahammülüm yok ya. Gerçekten. Bunu nasıl yaptı bize hiç inanamıyorum yemin ederim. Ne hayaller kurmuştum ben onunla. Hepsini mahvetti. Hepsini. Ya lütfen gelmedik mi? Gerçekten bak ben çok kötüyüm.
Az kaldı kardeşim merak etme.
Yemin ederim yani ben ya iki seneme verdim ona ya.
Şu an trafikteyiz zaten. Haklısın ben seni anlıyorum bak. Bu hepsini anlıyorum.
Ya ben gerçekten yani ben böyle olmasını beklemiyordum. Yani bu şekilde tepki vermesini beklemiyordum ya.
Ya barışabilirsiniz.
Ya gerçekten nasıl barışacağız ya?
Belki barışacaksınız. Bir sıkıntı olmayacak belki.
Böyle bir şey yani göz önünden bile geçemez ya. Ben iki senemi verdim o kıza. Her şeyimi ona bağışladım. Yani iki cümlesiyle gerçekten bitirdi yani. Helal olsun ona. Çok merak ediyorum ne diyecek.
Evet arkadaşlar bu arada arkadaki ev kızın evi. Şu an bekliyoruz kızın çıkmasını. Senden de ricam sakin olmanı rica ediyorum. Biraz tekin ol. E, yüz yüze konuşursunuz. Belki olaylar sandığın gibi değil.
Tepkisini çok merak ediyorum.
Umarım barışırsınız. E, şu an beklemedeyiz zaten.
Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum zaten. Gerçekten. Bekliyorum şu an arayacağım birazdan inecek kendisi.
Yurt dışından geldiğinden beri konuşmadın değil mi?
Hiç konuşmadım.
Doğru.
Hiç haberi yok zaten.
Görüşmediniz tamam.
Şu an ona da sürpriz oldu gelmem.
E, umarım bir problem olmaz.
Bakalım ne tepki verecek.
E, geldi şimdi. Biraz
Ne haber nasılsın?
İyiyim. Hoş geldin.
Hoş buldum. Pek hoş bulmadım ama.
Niye?
Öyle. S- sarılmayacağım.
Sarılmayacak mısın?
Sen neredeydin dün en son?
Ne oldu? Parka gittim, buradaydım sana söyledim.
Kimleydin parkla? Parkta kimleydin sen?
Tek başımaydım ilk başta.
Emin misin tek başına oldun?
İlk başta tek başımaydım.
Ee, dinliyorum şu an seni.
Beni dinleyecek misin?
Tamam konuş sen.
Tam ilk başta tek başımaydım.
Evet.
Sonra birisi geldi yanıma oturdu. Ben de kırmadım. Gel otur dedim. Başka bir şey yok.
Nasıl kırmadım yani? Sen karşı cinste nasıl oturabilirsin ben anlamıyorum.
Oturdu. Ya normal insanı sen iyi misin?
Tam oturdun. Elini neden tuttun peki sen onu?
Benim arkadaşım olmayacak mı?
Ha elini neden tuttun sen onu?
Benim normal arkadaşım olmayacak mı?
Muhabbet et muhabbet etmek zorunda mısın? Arkadaşın olamaz senin. Erkek arkadaşın olamaz benden başka.
Senin de kız arkadaşın olamaz. Bak Ukrayna'dasın. Kaç aydır ben sesimi çıkartmıyorum.
Tamam. Tamam.
Yok şunlayım, bunlayım, işe gidiyorum. Yok şu kız var bak ben...
Ben sana nereye gidiyorsam söylüyorum ama tek tek.
Ben de söylüyorum.
Sen söylemiyorsun sen.
Bak ben evden çıktım sana söyledim mi? Söylemesen nereden bileceksin? Dedim sana diyorum söyledim.
Hayır, bizim bir senemizi, sen bizim iki senemizi çöpe attın şu an. Sen bizim iki senemizi çöpe atıyorsun.
Hı.
Çocukla yok kahve içmeye gidiyoruz, yok başka bir yere gidiyoruz, yok...
Kalk siktir git o zaman.
ar-
Kalk siktir git. Bu kadar bana güvenmiyorsan siktir git buradan.
Nasıl siktir git ya? Tabii ki de gü- bu saatten sonra zaten sana güvenmiyorum. Seninle benim iki senem çöp oldu. Lanet olsun ya.
Çık git. Çık git kapımın önünden çık git.
İstemiyorum ben de seni.
Ya siktir git ya.